Diewro ile One Man Squad Rank serisinin 19. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün dedim challenge yapmayayım, düz sadece rank kasalım dedim. İnşallah güzel bir puan kasarız. Sıralamamız 2500. Hemen şöyle üste koydum arkadaşlar. Şu an kameramın hemen üstünde sıralamamız mevcut. İlk 500'e girmeye çalışıyoruz. Biraz ranka yoğunlaşsak iyi olacak. Bu sezon bari Fatih olalım. Bu arada arkadaşlar hemen aşağıdan birer like atıp abone olmayı unutmayalım efendim. Eğer serinin devamını istiyorsak abonelik şart. Hadi bakalım. Altta gelenler var da benden önce mi gelecek o? Benden önce gelecek galiba, dur. Sola mı insem diyecektim. Abi sola da indiler. Allah, ortalık bayağı karıştı. Çok kötü kaldım şu an. Tamam, UMP aldık. Ama şu kaskı da alsam iyi olur. Arkadaşlar çok tehlikeli. Şu an kendimi bayağı bir ortada hissettim ama dur. Hallettik. Şu çatıya da çıkarsam bayağı bir okey olacak. Adam geliyor. Onu hemen çekeceğim. Tamam. Güzel. Alt taraftalar. Allah dur. Yanlış yere oynuyor. Hemen onu bir yakalım. Tamam, bu da gitti. Bence o alttakini hemen oynayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Allah, bilgisayar kasıyor. Oynuyorum. Huy. Var ya, mermi bile attırmadık ha. Çok güzel. M4 de alacağım. Bir tane daha sağlık çantası alalım. Full artı fullüz. Tamam ya, bu saatten sonra ölmek biraz zor gibi. Planörü de vuracağım bu arada. Birader sen alttan mı geliyorsun? Nereden geliyorsun? Arkadaşlar altta da adam var. Tamam, buradan gelecek, ben de onu indireceğim. Gördün mü beni? Görmedi. Tamam, geliyor. Yapma ya. Kötü oldu bak. Bence var ya, ben hiç sıkmayacaktım. Bu zaten gelecekti. Neyse ben ortaya gidiyorum arkadaşlar.
Patlatacağım. Allah cezanı vermesin ya. Şansa bak. O kadar kötü zamanlama ki. Arkadaşlar. Adam bug ile kaçıyor. Ne yapıyorsun birader? Ulan kulübede pusuyordum. Adama bak ya. <laughs> İyi ki buggy almamışım. M4 alsak mı? Alabiliriz bu arada. Ver kardeşim. AKM'li olacak iş değil zaten bunlar. Bunun arkadaşı vardır yalnız. O yüzden olayı uzatmadan buradan çıkalım mı? Vallahi dedim şurada bir durayım biraz bekleyeyim. Aha. Arkadaşı bu. Yani hala güven vermiyor. Bir tane daha alabilir. Ben ona bir bomba atayım. Sonra buradan kaçayım. Eksiyebiliriz. Sıkıntı. Tamam hasar yedi o. Arkadan sıkıyor. Bir dakika, o zaman oynayalım. Gelir mi acaba? Şöyle hemen kilimizi çektik. Diğeri nerede? Allah arkadaşlar kim bilir nerede. Bence çıkalım. Benim bir market yapmam lazım. 556'm yok çünkü. Araba. Hadi lan lastiğin bari gitseydi be. Adam kurtuldu ha. Arkadaşlar alan bu şekilde. Son 20 kişi kaldı. Valla dün win alamadık. Bugün win şart oldu. Kesinlikle win almamız lazım. Tamam Pochinki dolu. Pochinki'dekiler de alanda değil bu arada. İyi iyi. Burada ben kill çekerim. Aha kulübede adam varmış. Tamam o baygın. Lan sen ne alaka? Adam kulübenin içindeymiş ya. Görüyorsunuz değil mi? Aynı ben gibi. Hemen şu killimizi çekelim. Tamam iki headshot dedi. Bak diğeri de burada. Canı çok az.
Tamam, o da gitti. Şimdi alan dışına düşüyorlar bu arada. Pochinki'de savaşanlar muhtemelen. Ha gördüm şunun arkasında. M24'ü var. Hadi kardeşim bir daha. Yani burası çıkarken soldan vurmazlar inşallah. Headshot. İyi iyi, güzel. Allah, headshot yedik. Allah, adam var. Hayır. Of. Tamam, kasta bulduk. Ulan ne şanslıyım ha. Bir şey diyeyim mi? Soldaki beni vurmuş. Son anda gördüm ha. Alandayız. Tamam, garanti win arkadaşlar. Bu maçı vermem ben. Bu maç benim ya. Eğer bomba ölmezsem. Ya da AVM falan. Aa geldi. Attı olan. Allah büyük dert. Ha gördüm. Bunlar beni yakacak. Oradan da atıyor. Dur lan atma dur. Allah. Sakin. İki takım birbirine girecek. Bomba atıyor. Gene bomba atıyor. Lan sal beni. Alttan geldi biri. Hadi oradan. Tamam, biri dışarıda arkadaşlar. Şöyle patlatabilirim. Allah güzel bomba. Çok güzel bomba attı adam. Lan hala bak bir şeyler atıyor. Yürü git. Bir daha açacak, bir daha açacak. Ne olur buraya gelmesin, ne olur. Tamam, iki kişi de orada. Tamam arkadaşlar win. Allah cezanı vermesin. P90 ne ya? Ha, bunda bomba da vardır ki ya. Dur lan dur.
Şöyle atlayıp vursam olur mu acaba? Yok. Bomba çekti biri, dur. Yes be! Oğlum ne oynadık lan? Of, gidecek sandım win var ya. P90'lı çıkınca sıkıntı. Of güzel güzel. O maviliğe iyi ki atlamışım P90'lı. İlk vurdum P90'lıydı arkadaşlar. Bakalım artı kaç verecek? Artı 14 verdi. Nice. Güzel. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Hemen diğer maça geçiyoruz. Vallahi keyif aldım ha. Aa şuradan gireyim mi bir? Girebiliyoruz mu? Lan buradan herkes giriyormuş ya. Kardeşim silah bulmayın sakın ha. Ah. Ne ara buldun ya? Orada hiçbir şey yoktu ki. İşte böyle olduğu zaman bu adam deliriyor, çıldırıyor, fırttırıyor arkadaşlar. Şu Drakula'yı bir keselim mi, ne dersiniz? Bence bir keselim. Mermim yeter mi diye düşünürken pompalı zaten 100 tane mermi veriyor. Pompayla bile alırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şöyle hazırlıklarımızı yaparım. Enerjiyi bir fullleyeceğim. Aa bende kit yok. Kit yokken yapamam ki. Keşke kit alıp öyle gelseydim. Vallahi yine bir deneriz arkadaşlar ona göre.
It's time for your sacrifice. Come meet your end.
Aha.
Face me, cowards!
Yürü lan. Yok arkadaşlar bu tek başına olacak iş değil ya. Lan yürü git. Öldürecek. Eşşoğlu eşek.
Come meet your end.
Hayır. Tamam tamam çık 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 çık. Lan bu neymiş bu?
Face.
Tek başıma öldüremem ki ben bunu. Arkadaşlar bak geldi. Arabamı gördüm acaba, dur. Orası alan değil ki. Bura gelecek. Gel gel yeğenim. Lan insan niye orada durur ya? Gördüm acaba? Ha iki kişiler arkadaşlar. Net gelecek. Aa kurdu vampire dönüştü. Çatıya çıkıyor. Benim bunu hemen vurmam lazım.
Arkadaşları gelecek hadi lan. Tamam tamam hallettik. Canı basalım. Sakin ol kral. Bomba gelecek. Bir dakika bir dakika, sakin sakin dur. Tamam onu patlatmam lazım hadi. Allah. Ya. Kim vurdu bana ya? Biri bir şeyle vurdu bana. Gittik ya. -6. Ne güzel biraz önceki puanı verdik gibi bir şey oldu. Bu bölgede ölmeyelim de nerede ölürsek ölelim. Harbiden bölgede ölmek ayrı bir koyuyor arkadaşlar. Direkt aşağıdan gireceğim. Üstten girince adamlar beni aşağı ediyor. Direkt şuradan şöyle inşallah gelen olmaz. Ben gelen olacağını sanmıyorum niyeyse. Allah direkt 25 canımız gitti zaten. Geliyor. Olur sakin olur. Allah buradan da geliyor. Yapma ya. O çok kasıyor ya. Benim bilgisayarım hiç kasmazdı normalde. Hep bir bahanem var değil mi? Ama gerçekten bahane değil. Lan botçuk. Her yerden bot geliyor arkadaşlar. Botun gelmesi bizim için iyi tabi. Şimdi alana bir bakalım. Biraz daha bekleyeceğim. Alan kapansın. Mermim yeter mi diye düşünürken pompalı zaten 100 tane mermi veriyor. Kardeşim. Selamun aleyküm. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Adama bak. Nereden çıktı da geldi. Ah be yaşlı kurt. Allah. Gördüm seni. 3 kaskım var. Evet, sıkıntılı bir arkadaşımız. Arkadaşlar bunlar bana kafa atar herhalde. Ben şöyle bir tane sis atayım. 6x de alalım bence. Tamam sakin ol dostum.
Arkadaşlar bende araba yok. Bununla mı gideceğim? Allah kahretmesin. 400 metre abi, nasıl gideyim ben? Toros lazım. Bu Toros'ta gideceğim mecbur. İnşallah eğim tutup beklemiyordur adam. Bence gitmişlerdir. Çok iyi be. Ulan çok şanslıyım ha. Bu yaşlı kurtun arkadaşlar herhalde. Onlar da geliyor bu arada. Şurada durup onları vuracağım. Tamam o gitti. Ben seni bir ezeyim mi giderken? Neyse arkadaşlar alanı öleceğiz, alanı öleceğiz. Sıkıntı. Ya sizin ne işiniz var alan dışında? Burada bir yer durmuş. Ha gördüm seni. Adama bak ya. Şu ağaç arkadaşlar unutmayalım. Allah cezanı. Araba yok. Kurt murt bir şeyler yok mu? Aa kurt varmış. Tamam çok iyi. Arkadaşlar kurtu kullanarak bir şeyler yapabilirim. Bu adam da çıkacak herhalde. Ev alanda mı değil. Aslında mavi ev alanda ya. Mavi eve mi gitsem direkt? Tokiler de mantıklı gibi de. Dur bakayım biz eve alalım. Lan adam burada. Ya çaldılar işte ya. Of. Ben de bundan korkuyordum. Neyse sıkıntı yok. Çalsınlar, sıkıntı yok. Rahat. Ölmedik. Gerisi önemli değil. Yalnız abi smoke yok ki. Kardeşim beni vurma dur. Şu arkadaşı biraz tutmam lazım. Bir şok cihazı var. Kesinlikle ben lootlamam lazım. Net.
Bir dakika, sakin ol, sakin olur. Tamam, güzel. Bence okeyiz arkadaşlar. Biri yakında galiba, onu anlayamadım. Bunda zaten iki kişi kaldı maksimum. Galiba o kurt da çıkıyor. Ha, gördüm. Acele ettim ya kaçacak diye. Bir de arka var ya. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Benim çift şu an çift yakın temas mı alsam, ne yapsam? Neyse AVM oynuyoruz artık. Direkt Tokilere gireceğim bir şekilde. Yoksa olmaz valla. Allah cezanı. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Tamam tamam tamam. Güzel. Sağdakini de gördüm. Sağdakini alacağım. Vampirle geliyor. Allah cezanı vermeye. Yat aşağı. Al işte. Bunlar beni vuracak. Hoş benim aslan kurdum. Tamam, burası alan arkadaşlar. Çatıda adam. Atlayacak. Atla lan erkek sen. Erkekmiş. <laughs> Nasıl atladı ya? O insan biraz korkar be. Ah ya. P90 farkı. Neyse artı 6 aldık. Gayet güzeldi arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın 14.00'da tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek istiyorsak abone olup bildirimleri tüm hale getirmemiz lazım. Haydi görüşmek üzere yarın 14.00'da.